Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. E N G Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kaweco markasına ait olan kaweco Classic Sports dolma kalemin incelemesini yapacağız. Web sitemiz e n g kalem nokta com üzerinden de kaweco marka ürünleri inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte incelememize başlayalım. Ee, kaweco markası Alman menşeli bir firma. Çok güzel kaliteli kalemleri mevcut. Bugünkü inceleyeceğimiz kalem serisi ise dolma kalemlerinden bir tanesi olan Kaweco'nun Classic Sport Beyaz yani White olarak geçen dolma kalemi. Bu şekilde e, minimal vintage denilen e, bir karton kutusuyla beraber gönderiliyor. Klasik bir e, kutusu var bu şekilde. Tüm serilerde bu. Bazı özel serilerinde farklı renk kutularla gelebiliyor. Onların incelemesini ilerleyen videolarımızda mutlaka yapıyor olacağız. E, kutumuz bu şekilde. Barkod her zaman olmayabilir üzerinde ama şurada e, ürünün işte Classic Sport dolma kalem beyaz işte medium uç olduğu ile alakalı bir barkod var. Sonra kaweco logosu işte bin sekiz yüz seksen üçten beri üretimlerine devam eden bir firma. Amblem, amblemleri mevcut. Bu şekilde hem bir kutu açılımı olması niteliğinde olmuş olsun. Karton kutudan sonra bizleri şöyle plastik bir ambalaj karşılıyor olacak. Burada da bir etiket mevcut. Bu etiketler her zaman olmayabilir. Bunu da belirtmek isterim. Burada da işte C L A bunun klasik olduğunu, V P Fountain Pen, buradaki de White'ın kısaltılmışı olduğunu anlatan bir barkod numarası. Bunları bir kenarıya bırakalım. Kaweco Classic Sport Beyaz ya da White olarak geçen serisi. Kaweco'nun e, klasik olarak adlandırdığı bu seri e, diğer sport serilerine nazaran farklı e, seçeneklerle geliyor. Nedir bunlar? Klasik seriler nostalji klipsi ile beraber aynı zamanda bu klipslerde altın suyuna bandırılmış. Yani kaweco bunlara gold plated olarak adlandırıyor. Bu tür serilerle geliyor. Ee, aynı şekilde uç kısmı da çelik uça sahip, üzeri gold plated diye adlandırılan altın suyuna bandırılmış bir yöntemle renklendirilmiş bir dolma kalem serisi. Şurada e, kapağında mevcut olan Kaweco'nun e, Hot Foil Stamp olarak geçen kaweco logosu da altın yaldızlı yapılmış durumda. Sonra e, klasiklerde olan yine kapaktaki o üst kabartma logosu da aynı şekilde altın suyuna bandırılmış ya da altın yaldızlı olarak geçen bir şey.
Kullanım itibariyle e, klasik sportlar e, ve boyutlarıyla gerçekten minimal bir kalem. Şöyle elde duruşuyla ve yazım kalitesiyle pek çok kalem severin beğendiği ve cep boy kalem olarak adlandırılan bir kalem. Oldukça kullanışlı. Ülkemizde tüm Kaweco kalemler klipsleriyle beraber gönderilir. E, yurt dışında normalde bu şekilde e, klipsler olmadan gönderilmekte. Bu, yani bu klipsi ayrı olarak satın alıyorlar. Ülkemizde de dilerseniz farklı renk e, klipsler edinebilirsiniz. Mesela bu e, klasik sportla beraber gelen bir klips, altın yaldızlı. Dilerseniz e, yine e, ayrıyeten işte farklı model alırsanız e, onlar şeyle gelmiyor demiştik. Böyle klipslerle edinebilirsiniz. İşte bu klasik siyah kaplama, bu bronz klips, bu da normal e, altın klips. E, bu kalemleri rahat bir şekilde sekizgen bir gövde yapısına sahip kapak tasarımı. Klipsi de aynı şekilde böyle rahatlıkla şuradan takabilirsiniz. Yani Kaweco kaleminizi klipslerini kişiselleştirmek sizin elinizde. Sonra e, bu zaten altın yaldızı kendisinde olan mevcut klipsi. Siyah klipsi de bu şekilde takabilirsiniz. Böyle klipsler mevcut. Ona da değinmiş olalım. Klipsini takmak çok kolay. Kapak tasarım sekizgen, klipsi de sekizgen. Şu şekilde böyle de takabilirsiniz. Böyle de artık nasıl arzu ediyorsanız. Yani eliniz solaksa işte farklı bir şekilde de takabilirsiniz. Solak yazıyorsanız hani yazı yukarıda kalsın. Şöyle mesela Kaweco yazısı şöyle kalsın diyorsanız klipsi ona göre takabilirsiniz. Yani şöyle. Yazı ters olur ama e, klipsi kişiselleştirmek yani çevirmek sizin elinizde. Takarken şöyle rahat bir şekilde itiriyorsunuz. Böyle. Ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Klipsin üzerinde Kaweco markasına ait olan detaylar mevcut. Logolar e, baskı kalıp şeklinde yapılmış. İşte firma ile alakalı nostalji klipslerde bulunan şu Kaweco logosu mevcut. Sağlam bir klips. Oldukça rigid. Baktığınız zaman. Bu kalemde e, şöyle güzel yanları var. O kadar küçük ki yani şöyle normal boyutlu kalemlerden kapandığı zaman oldukça küçük bir boyut var. Bu da kalemi taşırken oldukça rahat etmenizi sağlıyor. Cebinizde, kot pantolon cebinde veya gömlek cebinde rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Yaklaşık kapalı kapağı kapalı iken yüz beş santim, şey yüz beş milimetre boyutlarında. Kapak açık iken yüz milimetre civarında, doksan beş civarı. Şöyle kapağını da tutturalım. Bu şekilde de yüz otuz beş milimetre yani on üç buçuk santim ideal bir kalem boyutlarını andırıyor.
Klipsin köşeleri yuvarlatılmış. Elinizde rahatlıkla farklı çeşitlerde kullanabilirsiniz. Şu kısmı e, hafif yuvarlatılmış bir yassılık var. Şurada vidalar da var. Şuradan tutuyorsanız eğer elinize tam oturuyor ve yazım konforunu vaat ediyor bu yönüyle. Yaklaşık olarak on on bir gram bir ağırlığa sahip. Oldukça hafif bir dolma kalem serisi. İçerisinden bir adet uluslararası standartlarda uyumlu short cartridges olarak geçen Royal Blue mavi kartuşla gelir. Kaweco marka Royal Blue kartuş çıkıyor içerisinden bir tane. Kartuş bu şekilde çıkması gerekiyor. Çünkü böyle olursa normalde patlama, şuradaki delinip akıtma riski var. Bundan dolayı da bu kartuşları Kaweco bu şekilde gönderiyor. Gövde ikiye ayrılabiliyor. Vidalı bir kapak sistemi var. Aynı zamanda vidalı gövdeden ayrılma sistemi mevcut. Rahatlıkla vidalıyorsunuz. Aynı şekilde kapak da öyle. Vidalı çevirme sistemiyle yapılmış. Bu yönüyle oldukça güzel. Ee, uçtan bahsetmiştik. Kaweco markasının uçları oldukça kaliteli. Ee, bu çelik uç üzeri altın suyuna bandırılmış bir sistem. Şurada ucun medium uç olduğu, işte Kaweco logosu ve işlemeler mevcut burada. Şurada da uç topu var. Damak sistemi de e, oldukça başarılı. Yani ideal bir mürekkep akışı sağlıyor Kaweco uçlar. Uçlar çıkartılabilir. E, dikkatli bir şekilde çıkartıp takabilirsiniz temizlik yaparken. Ama tavsiyem herhangi bir sorun yokken e, kaleminizi durduk yere uçlarını çıkartmayın. Şu şurada dursun. E, Kaweco ürünleri, Kaweco'nun isterseniz kartuşları var bu şekilde. İçerisinden altı tane çıkıyor bunların. Açmayayım hadi şimdi içine. İşte çeşitli renklerde kartuşları var Kaweco'da. Şöyle. İşte Caramel Brown, işte Royal Midnight Blue, Sunrise Orange ve işte Ruby Red. Bu kartuşlarla dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Böyle kartuşları da var. Ya da derseniz ki ben normal farklı markada kullanmak istiyorum. Şöyle Caran d'Ache markasına ait olan kartuşlar da var. Bunlar da e, uluslararası standartlarda uyumlu kısa kartuşlar olarak geçiyor. Bunlarda da içerisinde altı tane var. Gördüğünüz gibi Caran d'Ache markasına ait olan bunlar da. E, bunlar Kaweco kalemlere uyuyor. Çünkü standart oldukları için, e, uluslararası standartlarda oldukları için bu kartuşları da kullanmak mümkün. Çok güzel renkleri var bunların da. Artık hangi renk sizin için uygunsa işte çok çeşitli renkleri var. Bu neymiş? İşte Delicate Green gibi. İşte Black. Çok harika renkler de mevcut. Bunları da web sitemiz e n g kalem nokta com üzerinden inceleyebilirsiniz. Bir de e, Kaweco kalemler Ya da ben e, sadece şey kullanmak istiyorum. Hani mürekkep şişesinden çekmek istiyorum derseniz de şu şekilde Kaweco'nun e, mini pistonu var. Şöyle. Bu mini piston sayesinde rahatlıkla kaleminize takarak şöyle takıyorsunuz. Şöyle takalım. Dur, takamadım. Biraz baskı uygulamanız gerekecek. Şu an olmadı. Hı. Biraz baskı uygulamanız gerekiyor. Çünkü piston ağızları o kadar sıkı ki e, baskı yapmadan takmak biraz e, güçleştiriyor. Şu şekilde taktıktan sonra geriye çekerek mürekkebi doldurmanı sağlıyorsunuz. Fakat mürekkep çekmek için mutlaka kaleminizin şuraya kadar gömülü olması gerekiyor mürekkep şişesine. İşte çeşitli Kaweco mürekkepleri var. Renk, on renk. İşte şişesinin kapağını açıp yani mürekkep diyelim şuraya kadar, şuraya kadar batırıp önce şunu aşağı indiriyorsunuz. Sonra yavaş bir şekilde çekiyorsunuz. Hava alacağı için şuralarda kalır. Tekrar bir boşaltım yapın içerisindekini. Sonra tekrar yavaşça çekin. Mürekkep içerisine doldurmuş olacaktır. İşte farklı renk mürekkeplerle bu şekilde kullanılabilir. Biraz uzun bir video olacak, farkındayım ama sorulan, yani bize ulaşan mailde olsun, işte Instagram üzerinden ulaşan sorularda bu tür sorular soruluyordu. Hem bunları bu videoda anlatmak istedim bir yandan da. Kaweco markası illa Kaweco marka mürekkep kullanmak zorunda değilsiniz. Dilerseniz işte mesela Monteverde'nin bir mürekkebini de bu pistonla kullanabilirsiniz. İşte Topaz'mış mesela bu rengi de. Bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz. İşte başka marka ne var? E, Röhler, Klinkner markasına ait olan e, gerçekten kaliteli bunlar da. Bu tarz mürekkepleri de kullanabilirsiniz. Bu da iki bin yirmi bir yılında çıkan Isatis rengi. Kanalımızda incelemiştik bu mürekkebi de. E, bu mürekkeplerle de kullanmak mümkün. Yani illa Kaweco olması gerekmiyor. Herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Piston da kullanmak zorunda değilsiniz. Dilerseniz bu şırıngayla bunun içerisine işte mürekkebi bundan çekip doldurup böyle de kullanabilirsiniz. Bu bittikten sonra yıkayıp. E, tamamen artık e, tercih size kalmış. E, bu konuda oldukça e, rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. Şunu da koyalım bir kenarıya. Şöyle kalemimizi de tekrardan kapatalım. Bir de yazım denemesi yapıp videomuzu sonlandıralım istiyorum. Şöyle yapalım.
E, Kaweco yazım deneyimi gerçekten başarılı. Bu konuda sizi üzmeyecektir. Halihazırda kullanmış olduğumuz e, Kaweco Classic Sport siyah rengini tercih etmiştik. Bu kalemi ben tercih meselesi e, klipsiz olarak kullanıyorum. Dilerseniz klipsini sökebilirsiniz. Hiç fark etmez. Rahatlıkla. Bu da medium uç. E, içerisinde siyah kartuşum var. Bitince e, varsa elimde mürekkep dolduruyorum. Aynı mürekkepse kartuşla kullanmaya devam ediyorum. E, kullanım yönüyle de başarılı mürekkepler. Şöyle yazalım. E N G kalem nokta com. Web sitemiz e n g kalem nokta com üzerinden Kaweco marka ürünlere ve diğer tüm kalem mürekkep çeşitlerine ulaşabilirsiniz. İnceleyip satın alabilirsiniz. Ee, ve YouTube kanalımızdan da pek çok marka ürünün e, incelemesini izleyebilirsiniz. Bildiklerimizi aktarmaya gayret ediyoruz. Ee, varsa eğer yanlış söylediğimiz, işte istemeden de olsa yorumlar kısmına belirtirseniz çok memnun oluruz. Ee, bize ulaşan tüm mesajlara cevap vermeye gayret ediyoruz. Ee, desteğiniz için de her zaman teşekkür ederiz. Güzel bir yazımı var Kaweco'nun. Şöyle yazalım. Kaweco Klasik Sport. Bu siyah modeli, bu da Classic White. Beyaz diyelim biz buna. Beyaz. Medium uç. Yazımı oldukça güzel. E, uç yapısı aynı. E, tamamen benzer. Yani hemen hemen aynı uçlar. Hiçbir fark yok. Gördüğünüz gibi uç yapısı bütünüyle aynı. Sonra şöyle bir şunu da çıkartalım. İsterseniz klipsli, isterseniz klipsiz şekliyle kullanabilirsiniz demiştik. Ee, yazımı keyifli. Mürekkep akışı ve dengesi ideal nitelikte. Atlama yapmayan, e, tabii ki atlama yapan mürekkeplerde kalem içerisinde mürekkep çok uzun süre beklediyse atlamalar yapabilir. Bunlar tamamen kullanıcı kaynaklı olan şeyler. Onun dışında e, farklı açılarda da deneseniz yazımı güzel. Kuru bir yazıma sahip. E, tabii ki içerisindeki mürekkep de bu bunu etkileyen bir faktör.
Yazım kalitesi ve elde duruşu ve kullanım kolaylığıyla Kaweco marka ürünler, beğendiğimiz ürünler. Bu ise spor serisi. Bunun ayrı bir keyfi var. Ee, hani burada amacım hani kalemi övmekten ziyade e, bu kalemle yazmaktan büyük keyif alıyorum. E, pek çok marka kalem kullanıyoruz e, ailecek. E, memnunuz açıkçası. Yani burada tanıttığımız ürünlerin pek çoğunu keyifle kullanıyoruz. Bir de şu bir meselesi var. E, şu şöyle bir durum var. Her kalemi herkes kullanamayabilir. Yani bu kalem benim için inanılmaz güzel bir konfor, rahatlık sunarken bir başkası için bu konfor ve rahatlığı vermeyebilir. Yani bu tamamen kişisel bir tercih. E, atıyorum bu kalem ona çok uygun fiyatlı gelebilir. Ya bu alınmaz diyebilir. Adi gibi gelebilir ya da çok düşük, e, kötü gelebilir ama dediğim gibi bazısı için de e, bu kalem başucu kalemi olabilir. Hani bu yönüyle e, kalemleri kendi objektifimizden, kendi ne derler? Yani kendi kullanım deneyimimiz açısından değerlendiriyoruz. E, bundan dolayı da e, her kalem herkese uymaz. Bunu her zaman belirtiyoruz. E, ama şunu fark ettik biz. Kaweco marka ürünlerde genel olarak e, tüketici odaklı baktığımız zaman e, pek çok kişi memnun Kaweco markasından. E, plastiği gerçekten kaliteli. Damak yapısı ve uç yapısı gerçekten kaliteli. İşte ülkemizde e, satış sonrası destek konusunda da oldukça başarılı firma. Bu yönüyle beğendiğimiz bir marka. Benim söylemek istediklerim bu kadar. E, sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. E, bugünlük bu kadar diyelim Kaweco ile ilgili. Video biraz uzun oldu, farkındayım. Affınıza da sığınıyorum. Ama genel bir toparlamam gereken bazı şeyler vardı. Onlardan da bahsetmek istedim. Konular atlayarak gidiyoruz ama e, yine de aklımıza geldikçe videolarımızı spontane çekiyoruz. Herhangi bir işte bir yerden okumuyoruz. Bundan dolayı da farkında olmadan dilimiz sürçerse, sürçerse mesela işte ya da yanlış bir bilgi verirsem, mesela bu kalemin ağırlığı atıyorum on ila on bir gram ağırlığında. Ha, belki on üç diyebilirim. Hani çünkü e, bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Burada hani nasıl diyeyim size, ezbere konuşmaktan ziyade hani ölçüp araştırıp işte bilgi edinip burada mesela kalem uzunluklarını beraber ölçüyoruz. İşte elde duruşunu elde duruşu nasıl onu beraber ölçerek hareket ediyoruz. Bu yönüyle dediğim gibi insanız hepimiz. Yanlışlıkla bir şeyler söylemiş olursak da hani affınıza sığınıyorum. Çok şükür kanalımızdaki abonelerimiz bizi destekliyorlar, sağ olsunlar. Farkında olmadan dediğim gibi yanlış bir şeyler söylersek de bizi uyarmaya gayret ediyorlar bildiklerini. Herkes çünkü bir şeyi mümkün değil herkesin tamamen bilmesi. Çünkü çağımız o kadar çok hızlı ki takip etmek gerçekten çok zor. Yeniliklerden haberdar olmak. Ya biz de bildiğimiz kadarıyla aktarmaya çalışıyoruz. Verdiğiniz destek için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.